Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim kanaldaki ilk videom. Kanalımı yeni açtım ve bu kanalda Galatasaray editleri ve P U B G videoları atacağım. Shortslarımda Galatasaray editleri olacak. Diğer uzun videolarda da P U B G editi olacak. Oyunuma başladım ben. Arkadaşlar atlayacağım yer Rozhok, oraya atlayacağım. Şurada bir yer ne? Ne ya? Okul mu? Şu an iki tane adam gördüm. Oraya iniyor. İki de değil, dört falan galiba. Ama bir şey olmaz, hepsini indireyim. Şöyle şuraya ineceğim. Şu evden başlayayım kasayım. Çatısına ineyim. Silah yok mu? Aha. Bu silah çok iyi. Ben bu silahı seviyorum. Şu elimde tuttuğum ikili silah var ya, adını unuttum. Çok iyi. Hızlıca indirebiliyorum adamları ya. Akrep alacaktım ama almayayım. Adam mı? Aha geliyor. İndi. Ya bunlar ne kadar çok ya. Hepsi de geliyor, iniyor, gidiyor. Bayağı da fazla geliyor. Şu oku da bırakacağım. Hiçbir şey yok. Az önce bombayı da aldım da ben zaten çok bomba kullanmıyorum. Mermi yok mu bunun için? Yani. Mermi de çok azmış. Ha.
Burada bu da gitti. Gitti lan. iki üç mermide gitti lan bu. Bunu da öldürünce dördüncü kişi mi öldürmüş oluyorum? Gelsene. Var mı burada silah? Ben de adam nerede diyorum bu kadar. Neyi de bilmiyorum. Niye eve girdi bu şimdi? Kim kurtaracak ki zaten? Gelmiş burada dikiliyor. Araba var mı? Yok. Ha, varmış. Ama çok ileride. Baksana. Niye her yerde ok var ya? Ya işte. Dur, bu lazım mı bana? Dur şuna bırak. Evet arkadaşlar, video devam edelim. Bir iki dakika videoyu durdurmuştum.
Neyse. Araba bulayım diye diyecektim haritaya. Bakıyordum, araba buldum. Nereye gidelim? Hastaneye gidelim. Arkadaşlar bu arabayla da çok güzel drift atılıyor. Ben bir drift atıyorum bundan. Var ya. Birazdan şurada bir drift atacağım. Arkadaşlar bakın çok güzel drift atılıyor. Aynen. Arkada adamlar var. Buraya da takılmasaydım nasıl takıldıysa. Buradan hastaneye giden var mı bak? Aha şuradan araba çıkarayım ben bir tane güzel. Arabayı da çok güzel park. Hangisini alsın? Şunu alayım. Bununla yola devam et. Araba da hızlı çıktı ya. Arkadaşlar ben bu P U B G hesabımda daha yeni açmıyordum. Bayağı oldu ben bu hesabımı açalı. O yüzden biraz gelişik hesap, gel, gelişik hesabım. Çok da gelişmiş değil ama. Şu an turboyu bile açmadım. Çok hızlı gidiyor bu araba. Ha dur, ben haritaya hiç bakmadım. Lan arabadan niye çıkıyorum? Otomatik sürüşü aç. Şu tarafta hiç ben haritaya bakmadan gidiyorum.
Şuradan uç. Çok kötü yaptı. Videonun da daha dokuz, sekizinci, onuncu dakikasına falan giriyoruz. kırk beş kişi kaldı. Uçarak gideceğim. Gel, zaten gelmiş. Alsam mı? Yine de alayım ben. Evet, bunun şey bitince zaten benzini bitince düşüyor. Drop düşüyor orada. Hiç almayacağım onu. Ölürüm şimdi. Şuraya park edelim. Bu ne lan? Burada da hiçbir şey yok. Ne bu? Burayı yağmalamışlar galiba. Çıkan buradan ya. Lan çıksana. Drop da hemen şuraya düşmüş. Gidelim bari. Turbo arabası. Çarpma çarpma. Tamam. Devam. Hemen şuraya dedim de uzak çıktı. Denize düşmüş. Onu ben oradan şimdi alamam. Gatta'ya gidelim. Gatka. Nerede araba yandım bir yerden geçti. Neyse boşver. Yine ikide bir birileri ölüyor ya. Ne kadar kötü öldürüyorlar. Ben de var ya gezineyim. Ya da ben gideyim. Çarptım mı? Çarptım. Nasıl çarpmadım? Ağaca çarpacağım diye korktum, çarpmadım.
Ya yine o patlamış. İndim arabadan. Ha, öldü. Arabamı da çaldı. Arabamı da çaldı. Ne yapıyor bu araba? Şey mi? Geliyor. Nasıl öldüm ben orada ya? Bir de silah pompalıydı. Nasıl canı gitmedi onun? İkide bir de ödül veriyor bu oyunda. Şunları kullanalım arkadaşlar. Dilek tut diyor da neyin dileğini tutayım? Şunun çıkma olasılığı çok düşük mü? Neyse ben şu diyeyim. Kesin çıkmaz arkadaşlar ya. yüzde on üç diyor, o da zaten çıkmaz. Dilek gönderildi diyor. Niye açmadı? Kötü şey çıkacak. Kötü çıkacak. Arkadaşlar şimdi diğerlerini açalım. Nerede lan? Burada vardı. Bunları tamamlayabiliyor mu? Hayır. Ha, iki tane açacağız. Kötü çıktı. Kötü çıktı. Zaten var mıydı bu bende ya? Hatırlamıyorum. Yine kötü çıkacak. Kötü çıktı. Harbiden de kötü çıkıyor. Daha var mı açılacak bir şey? Yok. Ne? Ne? Şöyle. Bir tane bundan alabiliyorum da çok da bir şey değilmiş zaten. Şunu alamıyorum. Neyse şansımı deneyeyim. Bunu açacağım arkadaşlar. Şansımı deneyeceğim şimdi. Kötü çıkıyor. Hep de kötü çıkıyor.
Burada da mesela ne var? Bu sandık ne? Dur bakayım. Bu ne? Arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Dur kuşan dedi. Kuşanmadı. Neymiş ya? Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Bu ya bu. Bu daha iyi. Bu ne işe yarıyor şimdi? Otomatik silahta ne yani? Ha. Şimdi pizza mı yazıyor? Ama süreli, ben süreli kullanmıyorum. Süreli, sürelileri zaten kullanıyorum kullanıyorum bitiyor direkt. Hı. Bu ne lan? Bir tane bayrağın rengi rengi gibi geldi bu bana. Neyse dursun. Hı. Alındı. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Diğer P U B G videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.